Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Şeker hamurundan gül ve yaprak yapacağız. Yani bu pastanın üzerinde gördüğünüz pembe ve yeşil yaprakları yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Az sonra hep beraber en ince ayrıntısına kadar göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yapılmış olan güllerimiz bir arada. Bunları nasıl yaptık, nasıl bu hale getirdik hep beraber göreceğiz. Önce şeker hamurumuz vardı, beyaz. Bunları yeşil hamurumuz vardı. Bunları kendi formatlarına nasıl çevirdik hep beraber göreceğiz. Pastamızı bir arkadaşımızın düğünü için yapmıştık. Üzerini süslememiz gerekiyordu. Evet, gelinle damat da sahnedeler. Gördüğünüz gibi ben de bıçak kesmiyor dedim ve harçlığı kaptım. Tabii çok esprili anlardı. Pastalarını kesiyorlar genç mutlu çiftimiz. Ee, çok lezzetli bir pasta oldu. Biz de yemek nasip oldu. Gördüğünüz gibi pastamız kare. Yaklaşık altmış kişilik bir pasta. Gelinen damada kestirdik. Resimler çekildi. Üzerindeki pembe güller, yeşil yapraklar, kenar süslemeleri, üzerinde isimleri yazılıyor. Kalp var. Gayet güzeldi. Mutluydular. Pastamız da yerini aldı. Genç çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Tabii bu işin en güzel yanı pastasız, limonatasız düğün olmaz. Eskiden beri böyledir. Pasta mutlaka olmalı. <laughs> Evet. Afiyet olsun çiftimize. Evet, şimdi pastamızdan ufak birer dilim daha alalım. Arkadaşlarımız güzelce yesinler. Daha sonra pastada şeker hamurundan güller nasıl yapılır hep beraber göreceğiz. Pastacılık kolay olduğu kadar zordur da. Hop, afiyet olsun. Mutlu çiftimize ömür boyu bir yastıkta kocasınlar diyoruz. Evet, Banu ve Kenan'a mutluluklar. Çiçeklerimizi de güllerimizi de pastanın kenarına süsledik. Afiyetle de yediler. Bu gibi pastalar muzlu, çikolatalı, fıstıklı, çikolatalı gibi yapılır. Evet, elimizde bir hamurumuz var. Beyaz bir hamurumuz var. Biz bunu pembe hale getirmek istiyoruz. Birazcık kırmızıyla karıştırdık. Birazcık kırmızıyla karıştırdıktan sonra elimize Pembe bir hamur geçecek. Çok yoğurmamak lazım şeker hamurlarını. Neden? Çünkü adından da belli olduğu gibi şekerden yapılıyor. Ne kadar çok yoğurursak o kadar yumuşar. Yumuşayınca da elimize yapışır. Bizim onun formatını değiştirmemize müsaade etmez. O yüzden olabildiğince az yoğurup çabucakçana işleme geçmemiz gerekiyor. Biz de öyle yaptık. Şeker hamurunun içerisine birazcık kırmızı katıp onu güzelce karıştırdık. Renk dalgaları olmadığını gördükten sonra da onları fitil haline getirdik. Gördüğünüz gibi onu bir rulo halinde mermer üzerinde, masa üzerinde, tezgah üzerinde rulo haline getirebilirsiniz. Sonra ne yaptık? Bıçakla küçük küçük iki fındık büyüklüğünde cevizden biraz küçük parçalar haline getirdik. Bu parçaları <clears throat> daha sonra bir spatula yardımıyla üzerlerinden kalın tarafından ince tarafına göre şöyle şöyle bastıracağız. Birer gördüğünüz gibi bir tarafı kalın, bir tarafı ince. İnce tarafları gülün en üst kısımlarını oluşturacak. Alt tarafları da alt kısımlarını, gonca taraflarını oluşturacak. Bu işlemi sürekli tekrar ediyoruz. Bütün elimizdeki yuvarlak pembe olanlar, bazılarını böyle yuvarlayabilirsiniz. Daha da kolay olur. Ama yuvarlamasanız da biraz pratiğiniz varsa spatula yardımıyla bunu bir taraf ince bir tarafı kalın şekilde açabilirsiniz. Bunları öncelikle tamamını yapıp kenara biriktireceğiz. Daha sonra da gül yapımına geçeceğiz. Dediğim gibi çok zor bir şey değil. Çok kolay. Ben pastacılığa başladığım zaman şeker hamuruyla ilk defa gül yapmayı öğrendim. Daha sonrasında tabii e, binlerce dekor, binlerce çiçek, gül yaptım. Ee, Instagram sitem Berk Butik Pasta. Berk Butik Pasta Instagram sitem var. Orada bütün hepsini e, sergilemiştim. Artık pasta yapmadığım için arada sırada böyle eşin, dostun düğünü olunca, onlara nişan olunca pasta yapıyorum. Şimdi bu pastayı bizim komşumuzda yaptırdık. Üzerinin süslemesini sadece ben yaptım. Sağ olsun o da bize çok yardımcı oldu. Cem Usta Arzum Fırın'da Küçükçekmece'de çalışıyor. Çok da güzel pastalar yapıyor. Ellerine sağlık. Baba, oğul ikisi beraber güzel pastacılar.
Şimdi dediğim gibi bütün bu hamurları aynı şekilde açıp kenara biriktirdik. Bunlar biriktikten sonra yavaş yavaş gül yapımına geçeceğiz. Bu işlem biraz uzun sürüyor gibi ama ben toplamda yarım saat içerisinde hem yaprakları hem gülleri yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane alıyoruz. Dıştan içe doğru yuvarlak bir zemin oluşturuyoruz. Sonra karşılıklı o yaptığımız yaprakları, yaprak mı diyelim bunlara, gül yaprakları diyelim, evet. Bunları karşılıklı karşılıklı yapıyoruz. Üzerlerine basıp hafif dışa doğru bukle veriyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra alttan fazlalığını kesip alıyoruz. O gel-, kesip aldıklarımızı daha sonra tekrardan işleyip tekrardan gül yapacağız. Gördüğünüz gibi bir daha yapıyoruz. İçten tutup yuvarlakça içe doğru kıvırıyoruz. Sonra bir tanesini rastgele tam karşısına getirip büküyoruz. Şimdi bir tane daha parça alıp yine tam karşısından koyuyoruz gördüğünüz gibi. Sonra bir tanesini de tam yandan alacağız. Evet. Bu işlemi baştan yaparsak sonda zorluk çıkmaz. Bir tanesini de tam orta yerden aldık yine. Tam karşısından bir tane daha. Bir tane daha bu boşluk tarafına koyduk mu? Evet, gördüğünüz gibi gülümüz hazır. Bunun da fazla tarafını az bir şey alttan bastırarak eziyoruz birbirine yapışsın diye. Bıçakla kesip bunu da kenara ayırıyoruz. Bu işlemi sürekli devam ediyoruz. Yine aldık bir tanesini, çevirdik, çevirdik, çevirdik. Yuvarlak bir hale getirdik. Goncasını yapmış olduk. Sonra bir tanesini tam karşıya, birini tam karşıya derken bu işlemi sık sık yapıyoruz. Bu arada elimizle de alttan hafif bastırıp şeker hamurunun alt taraftan birbirine tutunmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi altı tane ile bir gül rahatlıkla yapıldı. Evet, tekrar bir tane, tekrar goncasını yaptık. Yaprağı karşısına, diğer karşısına bir başka yaprak. Elimiz alışık olduğu için hızlı hızlı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şeker hamuruyla gül yapmak bu kadar kolay. Siz de evde bunu rahatlıkla yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Belki birkaç defa denemeden sonra yapabilirsiniz. Ama ben çok zorlanacağınızı tahmin etmiyorum. Çok kolay, çok pratik. Öğrettiğimi de zannediyorum. Bakın yine aynı şekilde bir daha aldık. Ortadan bir tane karşısına, bir tane karşısına. Evet, bir tane daha karşısına.
Gördüğünüz gibi gayet güzel güller oluştu. Bunun yine fazlalığını aldık. Bu işlemi defalarca yaptım. Geri sarıp tekrardan bakmak yerine bir seyretmede tekrar öğrenmeniz kolay olur diye. Evet, bakın. Alt tarafının fazlalığını aldık. Şimdi bu hamurlar, alt taraflarından kestiğimiz hamurları tekrardan avucumuzun içerisinde sıkıştırıp tekrardan bir rulo yapacağız. Aynı işlemleri tekrar bıçakla keseceğiz. Ufak ufak yine iki fındık büyüklüğünde bir cevizden küçük bir parça halinde kesip onları yine aynı şekilde spatula yardımıyla kalından inceye doğru, kalından inceye doğru yaprak haline getireceğiz. Eğer siz bu işlemi yaparken çok yoğurmuşsanız, havada sıcaksa, bulunduğunuz ortamda sıcaksa bunlar birbirlerine yapışacaktır. Yapışmamasını engellemek için küçük bir nişasta kabınız varsa nişasta serpebilirsiniz. Nişasta bunu rengini de değiştirmez. Sadece birazcık kuru olmasını sağlar. Zaten hamurun kendi özünde de nişasta da var. Bu ıslaklığı da kolaylıkla alabilir. Bu işlemler yapıldıktan sonra birazdan yapraklara geçeceğiz. Yaprakları da beraber nasıl yaptığımızı göreceğiz. Evet, yine bir goncasını yaptık. Onun karşısına bir yaprak, tam karşısına bir yaprak, tam karşısına bir yaprak, tam karşısına bir yaprak derken gördüğünüz gibi gayet güzel bitirdik. Yine bir iki tane kaldı. Onları da yaptıktan sonra kaldırıp bunları dolaba ya da kuru bir yere bırakacağız. Format çok sıcak bir yer olursa sabaha kadar yapış yapış olur. Ben bunu dolaba kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü ertesi gün pastanın üzerine koyacağız. Yine bu işlemi tekrar ediyoruz. Pastacılık çok zevkli, çok heyecanlı, çok stresli diyelim. Tatlı bir stresi olan bir şey. Müşteri beğendikten sonra siz çok mutlu oluyorsunuz. Hele bir de geri dönüşüm aldığınız zaman, eşinizden, dostunuzdan tekrardan dönüş olduğu zaman daha da mutlu oluyorsunuz.
Evet, artanları tekrardan yapalım ki elimizde hamur artmasın. Usta yaptığımız gülleri yarın pastanın üstüne koyacak. Evet. Tekrar tekrar. Bu spatuladan elinizde yoksa neyle yapabilirsiniz? Bir bıçakla yapabilirsiniz. Evinizde herhangi bir geniş saplı bıçak varsa. E tabi bu spatulanın vermiş olduğu bu güzelliği vermez ama e, biraz elastik bir bıçak olması lazım. Onu da rahatlıkla yapabilirsiniz. Biz bu işlemi defaten kaç tane çıktı? on on iki tane, on beş tane arası gül yaprağımız çıktı. Yaklaşık yüz gram, yüz elli gram arası bir şeker hamurundan. Evet, yine goncasını yaptık. Bir karşısına, bir karşısına, bir yine karşısına, bir yine karşısına. Altındaki fazlalığı alalım. Az bir hamurumuz kaldı. Onu da bitirdikten sonra yaprağa geçeceğiz. Yaprakları da yaptıktan sonra başta da gördüğünüz gibi pastanın üzerine şekilli şekilli dizeceğiz. Şeker hamuru yenilebildiği için herhangi bir zarar yok. Zarar derken yükleme ile alakalı. Mesela çocuğunuza bir bonibon alırsanız ayda bir zarar etmez. Ama her gün bir bonibon alır da otuz gün ona bonibon renkli şekerler yedirirseniz otuz gün içerisinde o gıda boyası vücuttan atılmayacaktır. O zaman zarar olur. Böyle şeyler de ayda bir, yılda bir yendiği için herhangi bir zararı olmaz. Gıda boyası da sağlığa bu anlamda ne kadar az yerseniz o kadar az zarar verir. Evet, bunu bitirdikten sonra şimdi yaprağa geçeceğiz. Elimizde bir beyaz hamurumuz ve az miktarda yeşil hamur var. Bu yeşil hamurla beyaz hamuru güzelce elimizde bir içten bir dıştan, bir içten bir dıştan yoğurur gibi yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yavaş yavaş renk almaya başladı. Bu rengi aldıktan sonra bunu merdane yardımıyla masanın üzerinde Açacağız. Açtıktan sonra da bir kalıbımız yok. Bir kalıbımız olmadığı için el yordamıyla onu bıçak yardımıyla keseceğiz. Biraz nişasta atalım. Bir merdane alalım. Evet. Merdaneyi de biraz nişastalayalım. Sonra güzelce bunları mermerin üstünde bir santim kalınlığında diyelim açalım. Açtıktan sonra da şöyle uçları sivri oval parçalar keseceğiz. Daha sonra da üzerine yaprağın desenlerine bıçağın sırtıyla yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bir sağ bir sol keserek şöyle oval parçalar haline getirdik. Bunlar yaprak olacaklar. Yaprakların üzerlerine de desenlerini koyacağız. Bu hanımefendi de Arzum Fırın'ın pastanesinde çalışan bir arkadaşımız. Ona da teşekkür ederiz bize bu işlemleri yaparken yardımcı olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi oval, bir içten bir dıştan kestik, bir içten bir dıştan kestik. Bir içten bir dıştan, bir içten bir dıştan. Yapraklarımız da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Yapraklarımızı üzerlerine sağlı sollu bıçak darbeleriyle yaprakların izlerini veriyoruz. Sonra da elimizle hafif bükerek kıvrım oluşmasını sağlıyoruz. Bakın, bıçakla küçük küçük bastırarak onları kenara ayırıyoruz.
Sen sanki değilsin. Bak bak bak, vuracağım diye hemen kaçıyor.
Tekrar aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz. Tekrardan ortadaki yaprak izlerini yapıyoruz. Kestikten sonra Bir tanesini size göstereyim. Nasıl yaptık? İzleri görebilecek misiniz? Yapraklardan bir tanesini alalım. İzlerini yapalım. Gördüğünüz gibi ortadan bir iz. Yapraklara tık tık tık. Evet. Gördüğünüz gibi yaprak gayet güzel oldu. Aynı bu şekilde tekrar tekrar yaparak yapraklarımızı da yapabilirsiniz. Bu işlem de yaklaşık bir on dakika sürdü. Şeker hamuru eğer kullanmayacaksanız mutlaka bir poşet içerisinde hava almayacak şekilde güzelce sıkı sıkı ağzını güzelce bağlayıp bir kenara kaldırırsanız havayla temasını kesersiniz. Havayla temasını kestiğiniz için de yumuşaklığı kaybolmaz. Haftalarca, aylarca kalır. Ne zaman lazım olursa çıkarabilirsiniz. Çıkardıktan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, yeteri kadar yaptık sanıyorum yaprak. Saymamız lazım. Her yaprak bir gülün etrafına ikişer tane gelecek. O yüzden gülün iki katı yaprak yapmamız lazım. Tekrardan hamuru yoğurup merdane yardımıyla tekrardan açalım. Yine bir santim kalınlığında. Daha sonra yine yaprakları bıçak yardımıyla bir dıştan içe, bir dıştan içe, bir dıştan içe, bir içten dışa, bir dıştan içe, bir içten dışa. Bu şekilde gerektiği kadar keselim. Yapraklarımız hazır. Daha önceden söylemiştim az önce, Berk Butik Pasta Instagram sitesinde yaptığım çok güzel şeker hamurlu pastalar var. Ee, şimdi düşünüyorum da ne kadar güzel şeyler çıkarmışım.
Ben ilk şeker hamuruyla başlarken gülle başlamıştım dedim. Size de gülle başlamanızı tavsiye ederim. İnsanın kendine güveni geliyor. Ondan sonra sipariş geldikçe yapabilir misiniz? Yaparım. Yapabilir misiniz? Yaparım diye siparişleri alıyorsunuz. Çok komik siparişler de almışım. Çok ciddi siparişler de almışım. Hepsini de zamanında yaptım, teslim ettim. Berk Butik Pasta Instagram sitesinde bakabilirsiniz. Yapraklarımız da bitti. Güzelce bunları da ayırıp buzdolabına kaldıracağım. Yarın inşallah bunlar pastanın üzerine koyulacak. Gördüğünüz gibi yaprakların desenleri küçücük bir dokunmayla pastalarda güzelce süsleme yapacağız. Bunları da tepsiye kaldırdım. Güllerin yanına dizdim. Yarın nasıl dizeceksem o şekilde. Ben çünkü yarın yokum, usta kendisi dizecek. O yüzden bu şekilde ona kopya verdim. Evet, gördüğünüz gibi güllerimiz hazır. Yapraklarımız hazır. Yapraklarımızın desenleri hazır. Biraz da onları büktüm. Gayet güzel. Yarım saat içerisinde bitirdim. Fazla yapmışım güllerden. Onları başka pastalarda kullanacak herhalde. Bunları da güzelce dolaba kaldıracağım şimdi. Yarın sabah ustamız yapacak. İşte yapraklarımız, işte güllerimiz. Çok basit olduğunu siz de gördünüz. Gayet güzel bir şekilde pastamızı ön hazırlığını yaptık. Bakın yakından çekimde de güllerimiz gayet güzel duruyorlar. Siz de bunu başarabilirsiniz. Çok kolay. Önce şeker hamurundan istediğiniz rengi elde ediyorsunuz. Daha sonra onları bıçak yardımıyla kesiyorsunuz. Kestikten sonra onları pastanın üzerine şu şekilde gördüğünüz gibi bir gül sağına soluna birer yaprak, bir gül sağına soluna birer tane yaprak koyarak bu işi çözebilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.